Peygamberlerin hayatları ve mucizeleri bize neler öğretir? Kuran teknolojik gelişmelerden nasıl bahseder? Kur'an-ı Kerim geçmişten ve gelecekten haber veren mucize bir kitaptır. İslam alimleri bu konularda pek çok eser telif etmiştir. Peki hayatımızda önemli yeri olan sanat harikaları, teknolojik gelişmeler Kur'an'da nasıl anlatılır? Bu soruların cevabı için Bediüzzaman Said Nursi'nin Sözler kitabına başvuracağız. Bediüzzaman Said Nursi yirminci Söz Risalesinde Kur'an'ın elektrik, uçak gibi teknoloji harikalarına nasıl işaretlerde bulunduğunu anlatır. Özetle şöyledir. Kuran, teknolojik buluşlara iki şekilde işaret etmiştir. Birincisi, peygamberlerin mucizeleri şeklinde, ikincisi, bazı tarihi hadiseler suretinde. Nur suresi otuz beşinci ayet ile elektriğe işaret edilmesi bunun örneklerindendir. Biz bu çalışmada birinci kısma, yani peygamber mucizelerinin teknolojik gelişmelere nasıl işaret ettiğine dair örnekler vereceğiz. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin hayatlarından kesitler ve mucizeler anlatılır. Bunlar sadece asırlar önce yaşanmış hikayeler değildir. Bizleri pek çok yönden irşad eder. Mucizeler, fen ve sanatın ulaşabileceği son sınırı çizer, hedeflerini tayin eder, örnek göstererek insanlığı teşvik eder. Allah, peygamberleri manevi ilerleme için imam ve rehber yaptığı gibi ellerine verdiği mucizelerle maddi ilerlemeye de önder yapmıştır. Hatta bazı peygamberler maddi alanlarda ustabaşı, üstad kabul edilir. Mesela Hazreti Nuh gemicilerin, Hazreti İdris terzilerin, Hazreti Yusuf saatçilerin piridir. Hatta denilebilir ki manevi güzellikler gibi maddi ilerlemenin ve harikaların temellerini mucize eli insanlığa hediye etmiştir. Mesela ilk gemi mucize olarak insanlığa öğretilmiştir. Müminun suresi yirmi yedinci ayette bunun üzerine Nuh'a bizim gözetimimiz altında ve vahyimize göre o gemiyi yap diye vahyettik buyrulur. İlk peygamberlerden olan Hazreti Nuh kendisine inanan insanlarla birlikte yaptığı gemiye binerek tufandan kurtulmuştur. Hazreti Nuh'tan gemi yapımını öğrenen insanlık zamanla fikir alışverişi ve çalışmalarla daha teknolojik gemiler tasarlamıştır. Hazreti Yusuf'a uğradığı iftira sonucunda hapishaneye atıldığında ibadet vakitlerini bilmesi için zaman ölçen bir alet ilham edilmiştir. Bu sebeple Hazreti Yusuf saatçilerin üstadı kabul edilir. Hazreti Davud peygamber hükümdardı. Ona ordusunu koruyacak kalkanlar yapması için demiri yumuşatma sanatı öğretilmiştir. Sebe suresi on. Demiri onun için yumuşattık. Enbiya suresi sekseninci ayet. Bir de Davud'a sizin için zırh yapma sanatını öğrettik ki savaşlarınızda sizi korusun. Aynı zamanda Hazreti Davud'un oğlu hükümdar peygamberlerden Hazreti Süleyman'a bakırı eritme sanatı ilham edilmiştir. Hazreti Süleyman mucize olarak vasıta olmadan rüzgarla çok hızlı bir şekilde bir yerden bir yere gidiyordu. Bir günde iki aylık bir mesafeye ulaşıyordu. Sebe suresi on ikinci ayet. Rüzgarı da Süleyman'ın emrine verdik ki sabah gidişi bir aylık, akşam dönüşü de bir aylık yol alırdı. Hazreti Süleyman'ın havada uçması insanlık için örnek olmuştur.
İnsanlar zamanla çeşitli vasıtalarla uçmayı denemiş, hatta bir vasıta ile uçmayı ilk başaran Endülüslü Müslüman bilim insanı Abbas İbni Firnas olmuştur. Asırlar süren çalışmalar sonucu bugün gelinen noktada havanın insanlığın hizmetine nasıl verildiğini uçak gibi araçlarla görüyoruz. Neml suresinde anlatılan Yemen'de bulunan Belkıs'ın tahtının göz açıp kapanmadan Şam'a getirilmesi, uzak mesafelerden eşyanın kısa sürede getirilebileceğini işaret etmiştir. Hazreti Süleyman ve Hazreti Yakup'un hayat hikayelerinde uzak bir mekana seslerin, görüntülerin iletilebileceğini işaretler vardır. Günümüzde halen ışınlanma çalışmaları da sürmektedir. Hazreti Süleyman'a hem kuşlar nevinin dili öğretilmiş hem de kuşların hangi işlerde görev alabileceği bildirilmiştir. Bu hakikat Neml suresi on altıncı ayette bize kuşların dili öğretildi şeklinde bildirilmektedir. Hüdhüd kuşu su kaynaklarını arar, Hazreti Süleyman'a haber getirirdi. Ayetler hayvanlardan yeteneklerine uygun şekilde istifade edebileceğimizi gösteriyor. Geçmişte güvercinler, papağanlar gibi kuşlar haberleşmede ve bazı işlerde kullanılmıştır. Eğer başka kuşların ve hayvanların yetenekleri bilinse, hareketleri tanzim edilse, ehli hayvanlar gibi onlardan da faydalanılabilir. Sonuç olarak Kuran peygamberlerin manevi yönlerinden, ahlaklarından bahsederek insanları onlara benzemeye yönlendirir. Mucizeleri anlatarak hem peygamberliklerini tasdik ettirir hem de insanları mucizelerin benzerlerine yetişmeye, taklitlerini yapmaya teşvik eder. Bugünkü maddi gelişmelerin pek çoğunun temeli dinlerde gösterilen işaretlerden, mucizelerden, alınan ilhamlardan olmuştur. İnsanlar fikir alışverişi ve çalışmalarla Allah'ın kainata koyduğu kanunları keşfederek mucizelere benzer eserler ortaya çıkarmışlardır. Peygamber mucizelerinin teknolojik gelişmelere nasıl teşvik ettiğine dair ayrıntılı bilgi için yirminci Söz Risalesini okumanızı tavsiye ederiz. Konuyu Hutbe-i Şamiye eserinden bir bölümle bitiriyoruz. Haydi çalış, bu mucizatın numunelerini göster. Süleyman aleyhisselam gibi iki aylık yolu bir günde git. İsa aleyhisselam gibi en dehşetli hastalığın tedavisine çalış. Hazreti Musa'nın asası gibi taştan aba hayatı çıkar, beşeri susuzluktan kurtar. İbrahim aleyhisselam gibi ateş seni yakmayacak maddeleri bul, giy. Bazı enbiyalar gibi şark ve garpta en uzak sesleri işit, suretleri gör. Davud aleyhisselam gibi demiri hamur gibi yumuşat. Beşerin bütün sanatına medar olmak için demiri bal mumu gibi yap. Yusuf aleyhisselam ve Nuh aleyhisselamın birer mucizesi olan saat ve gemiden nasıl çok istifade ediyorsunuz? Öyle de sair enbiyanın size ders verdiği mucizelerden dahi o saat ve sefine gibi istifade ediniz, taklitlerini yapınız.